Evet sevgili çocuklar, ben Ali Mete Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar yine çok güzel bomba gibi sorular hazırladım. Tabii ki bunlar neyle ilgili arkadaşlar? Sıfat ve sıfat tamlamalarıyla ilgili. Güzel sorular arkadaşlar. Dolayısıyla sizleri de bu videoya davet ediyorum. Dilersen başlayalım. Hadi bakalım. Önce bir takip, bir beğeni, bir de yorum atarsan tabii ki sevinirim. Başlıyoruz birinci soruda. Bana diyor ki yukarıda altı çizili sıfatların türü. Zaten bunlar sıfatmış. Bana neyi istiyor arkadaşlar? Türünü sırayla istiyor. Aman diyeyim dikkat. Dünkü maçta güzel bir gol attı. O eski formunu yakalamış gibiydi derken dünkü maç. Şimdi bak önünde yine isim var, doğru mu? Hangi maç? Dünkü maç. Bak buradaki kişinin ben işaret sıfatı olduğunu sana söylemiştim. Dolayısıyla işaret biliyor. Bak dünkü maç işaret ediyor sana. Dolayısıyla belgisiz belgisiz gitti. Adana, Denizli, Edirne kaldı. Hangi yol? Güzel gol derken bak burası niteleme sıfatı oldu. O zaman arkadaşlar D'yi eliyorum çünkü sayı sıfatı değildir. Eski form nasıl form? Eski form burası niteleme sıfatıdır. O zaman işaret sıfatını da eliyorum. Yerine kaldı arkadaşlar. Adana kaldı. Cevabımız Adana oldu. Yani işaret sıfatı, niteleme sıfatı ve niteleme sıfatı oldu arkadaşlar. Umarım mantığını anladın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani ikinci soruyla. Sema diyor ki aşağıdaki cümlenin hangisinde altı çizili sözcük yapıca diğerlerinden farklıdır? Şimdi sıfatlar yapılarına göre basit, türemiş ve bileşik olarak sınıflandırılabilir. Şimdi burada arkadaşlar sıfatları ben ne yapacağım? Ayıracağım. Mesela bak birkaç kişi dışında derken birkaç kelimesi, birçok çocuk derken birçok kelimesi, kurumuş ağaç derken kurumuş ağaç, güzel demek derken güzel, iyi insan derken de iyi. Bunlar arkadaşlar sıfat ama basit mi, türemiş mi, bileşik olup olmadığını ne yapacağız arkadaşlar? Belirleyeceğiz. Şimdi önünde bak diğer isim var. Birkaç kelimesi de birleşiktir. Değil mi? Hem birleşiktir. Dolayısıyla birleşik sıfatlar diyebilirsin buraya. Birleşik olduğunu bir ve kaçtan anlıyorum. Bunu anlıyorsun değil mi? Sıkıntımız yok. Peki. Şimdi normalde sıfırdan almış gibi oluyor ama sıkıntı yapma. Her seviyeye uygun sorulardır arkadaşlar bunlar. Mesela birçok kelimesi de belirsizlik biliyor. Birkaç kelimesi de belirsizlik biliyor. Önünde de isim var. Peki hocam ben bunları hangi soruyla bulacaktım? Adı başında hangi? Normalde böyle bir sorumuz yoktu ama kolaylık olsun diye hangi sorusunu soruyorduk. Bu da işaret sıfatının bir sorusu. Hangi çocuk? Birçok çocuk derken yine birleşik bir sıfattır. Bir ve çok birleşmiş. Kurumuş ağaç. Nasıl ağaç? Kurumuş ağaç derken kurumaktan kurumuş mudur? Evet. Kurumak fiildir. Muş eki gelmiş. Değil mi? Sıfat fiil eki. Dolayısıyla burası türemiştir. Bir tane yapım eki aldığı için. Güzel yemek. Nasıl yemek? Güzel yemek. Güzel kelimesi sade yalın halde olduğu için burası basittir. Tıpkı iyi de olduğu gibi. Nasıl insan? İyi insan. O zaman Denizli Edirne basit. Adana Bursa birleşik ama Ceyhan nedir arkadaşlar? Türemiştir. Umarım mantığını anladın. Peki. Üçe baktığımızda İkileme diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır. İkileme. Ben ikilemenin altına hemen çiziyorum arkadaşlar. Siz de öyle yapmanızı istiyorum. Çünkü böyle yaparak daha hızlı bulabilirsin. Peki ikileme farklı bir türde. Hadi bakalım. Sabah erkenden hızlı hızlı koştu. Koşmak fiil mi? Güzel. Peki nasıl koştu? Hızlı hızlı. Ben fiili sorduğum nasıl sorusu bana neyi veriyordu? Zarfı veriyordu abicim, dikkat et. Yavaş yavaş adımlarla merdivenler çıktı. Nasıl adım? Yavaş yavaş adım. İsim mi? İsim. Bak adım isim. İsme sorduğum nasıl sorusu neyi veriyordu? Tabii ki sıfatı veriyordu. Çocuklar güle oynaya bahçeye geldi. Nasıl geldi? Güle oynaya. Burası da zarftır. Bunu sana üstüne basa basa söyledim. Nasıl söyledim? Basa basa söyledim. Zarftır. Basa çıka ilerliyordu derken ilerlemek nasıl ilerliyordu? Burası fiildir. Basa çıka burası da zarftır. Dolayısıyla cevabımız oldu arkadaşlar. Tabii ki Bursa oldu. Aman diyeyim, dikkat et. Şimdi buraya kadar herhangi bir sıkıntının umarım yoktur. Daha bunlar ısınma turlarıydı. Dilersen diğer sorulara da hemen bir bakalım. Şimdi şöyle elimizde bir dize var. Diğer yalan hangisi doğrudur diyor kısaca arkadaşlar. Şimdi böyle bir soru geldi mi? Geldi. Lütfen dikkat et. Böyle arattırmaya yönelik arkadaşlar geçmiş yıllarda. Dikkat et, geçmiş yıllarda geliyor ve geldi de zaten. Ama onun dışında nasıl geliyor? İşte sözcük türlerini arattırmaya yönelik geliyor. Değil mi? Dize veriyor işte altını çiziyor. Hangisi sırayla doğrudur veya verilmiştir gibi sorular geliyor karşımıza. Şimdi burada bak ne diyor arkadaşlar? Bir dize vermiş bize. Derin sözcüğü niteleme sıfatıdır. Kırık sözcüğü türemiş bir fiilden türemiş sıfattır diyor. Sessiz adlaşmış sıfattır. Bir sözcüğü görece özdeştir. Bir sözcükleri. Şimdi ben yukarıya baktığımda derin sözcüğü nerede var? Burada var. Gözlerin derin bir deniz gibi çağırır beni. Nasıl deniz? Derin deniz. Niteleme sıfatıdır. <clears throat> Değil mi? O zaman burası doğrudur. Bir doğru. O zaman bir olmayan ne yapayım arkadaşlar? Ben eliyorum. Size böyle yapmanız daha mantıklı olacaktır. Peki. Geri Adana Ceyhan Edirne kaldı. Kırık sözcüğü fiilden türemiş sıfattır. Kırık nerede? Burada. Kırık umut. Nasıl umut? Kırık umut. Peki beni bu bağlıyor mu? Bağlamıyor. Türemiş olup olmadığını, sıfat olduğunu biliyorum ama türemiş mi değil mi ona bakmam lazım. Kırmaktan kırık mı? Güzel. O zaman burası yapım eki mi? Yapım eki çünkü türünü değiştirmiş. O zaman burası da doğrudur. O zaman 2 olmayan eleyeceğim ama burada hepsinde 2 var. Sessiz sözcüğü adlaşmış sıfattır. Nerede var? Sessiz gece. Nasıl gece? Sessiz gece. Böyle bir şey adlaşmış sıfat olamaz. O zaman 3 numara olanı eliyorum. O zaman Ceyhan gitti. Onun dışında ne diyor? Bir sözcükleri görece özdeştir. Bir kelimeleri. Bakalım. Bir nerede var? Burada var. Başka nerede var? Burada var. Gözlerin derin bir deniz gibi. Çağırır beni bir avuç yıldız. Bak bir avuç derken ve bir kelimeleri derken bir deniz gibi. Şimdi burada bir kelimeleri ya belgisiz sıfat olacak ya da sayı sıfatı olacak.
Bunlar aynı mı? Onlara bir bakalım. Şöyle şuraları bir temizleyeyim. Çocuklar. Gözlerin deniz bir. Gözlerin derin bir deniz gibi. Bak burada belgisiz sıfat olması için herhangi anlamı taşıması lazım. Gözlerin derin herhangi bir deniz gibi. Dolayısıyla bak burası herhangi bir oldu mu? Oldu. Yani belirsizlik bildiriyor. Dolayısıyla burası belgisiz sıfattır. Şurası. Bir avuç yıldız düşer sessiz geceler. Herhangi bir avuç oluyor mu? Olmuyor. Bir avuç derken bir avuçtan bahsediyoruz. Sayı anlamında. O zaman burası da sayı sıfatıdır. Yani görece özdeş değildir. O zaman 4'ü de eliyorum. Cevap ne oldu arkadaşlar? Adana oldu. Umarım mantığını anladın. Peki. Bu cümlede aşağıdakilerin hangisi yoktur diyor arkadaşlar. Bu eski günlerde gökyüzü masmavi görünürdü. Birkaç küçük bulut uzak ufuklarda kaybolur. O anıları hala özledim. Şimdi birden fazla niteleme sıfatı var. Hangi gün? Eski gün 1. Masmavi gökyüzü. Gökyüzü masmavi. Tam tersi olmuş. Değil mi? Peki. Nasıl ufuk? Uzak ufuk. Değil mi? O zaman birden fazla niteleme sıfatı vardır diyebilirim. Birden fazla basit sıfat var diyor. Değil mi? Nasıl bulut? Küçük bulut. Bu bir. Eski de aynı zamanda basittir, değil mi? Hem niteleme sıfatıdır hem basittir. O zaman burası da doğru. Birden fazla belgisiz sıfat vardır diyor. Birkaç küçük. Değil mi? Tamam, bu bir. Başka da yok. Sanırım. Tamam, kalsın. Birden bir tane türemiş sıfat vardır diyor. Uzak ufuk. Kökü nedir arkadaşlar? Uz, uzamaktan uzaktır. Değil mi? Dolayısıyla türemiştir, burası doğru. Denize gitti. Birden fazla işaret sıfatı vardır. O anılar, o eski günler. Burası da doğru ama ne oldu arkadaşlar cevap? Ceyhan oldu. Umarım mantığını anladım. Buraya kadar herhangi bir sıkıntımız inşallah yoktur arkadaşlar. Ben hemen bir su içip geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bana diyor ki bu dizelerde kaç tane sıfat tamlaması vardır? Arkadaşlar sıfat tamlamasını biliyorsun ki sıfatların tamamı neydi? Sıfat tamlaması. Doğru mu? Doğru. Dolayısıyla ben sıfatları bulduğumda yine sıfat tamlamasını bulmuş oluyorum. Tamam mı? Şimdi kırık dal kıyıya vurmuş. Nasıl dal? Kırık dal. Bu bir. Yalnız gönül sılaya hasret. Ama fakat lakin buradaki bak diye de yalnız gönül değil. Değil mi? Ama gönül sılaya hasret. Eski defter 2. Bir çift söz 3. Değil mi? Kör kuyu 4. İki damla 5. Tatlı hatıralar 6. Karanlık gece 7. Umarım mantığını anladın. Nasıl gece karanlık gece, nasıl hatıra tatlı hatıra, nasıl kuyu kör kuyu. İki damla kaç damla? İki damla değil mi? Bir çift söz aynı şekilde. Eski defter, kırık dal. Toplamda 7 tane bulduk. Umarım mantığını anladın. Buraya kadar herhangi bir sıkıntın varsa arkadaşlar sıfatları ne yapıyorsun? Hemen tekrar ediyorsun. Sıfatlar konusunu tekrar ediyorsun.
Kaldığımız yerden devam edelim. Bana diyor ki 8. soruda doğru. Ön ad görevinde kullanılmıştı. Peki hocam sen böyle bir kelime niye kullandın? Arkadaşlar üniversite sınavında veya KPSS'de fark etmez. Ön ad dediği şey böyle sorarsa sıfat olduğunu bileceksin. Onun için hatırlatma amacıyla sordum, yazdım. Dilersen bakalım. Şimdi doğru kelimenin altını ne yapıyoruz arkadaşlar? Çiziyoruz. Hadi bakalım. Şimdi bunlar bana doğru gelmiyor. Doğru burada nedir arkadaşlar? İsim olarak kullanılır. Doğru mu? Peki. Karşıya geç, doğru git. Nereye git? Doğru git. Doğru kelimesi yalın halde mi? O zaman zarftır. Bak burayı anladın değil mi? Eğer bu yönelme hali eki alsaydı ve önünde isim olsaydı o zaman sıfat olurdu. Önünde isim olsaydı. Yönelme hali eki olsaydı o zaman da isim olurdu. Peki. Bunlar bana doğru gelmiyor derken de yalın halde isim olarak. Doğru kelimesinin bir anlamı vardır. Var. Doğru kelimesi yine yalın halde isim olarak kullanmış. Burası isim, burası isim, burası zarf. Matematikte doğru açısının bir ölçüsü vardır. Yine doğru burada isim olarak kullanılmış. Doğru yol derken, değil mi? Doğru yol nasıl yol? Doğru yol sıfattır. O zaman cevap hem Edirne hem Bursa oluyor. Ama özür diliyorum, Bursa olmuyor. Ön ad sıfat görevinde kullanmış. Doğru kelimesi sıfat görevindedir diyor. Evet. Bunun burası ne oldu arkadaşlar? Cevabımız Edirne oldu. Kusura bakmayın. Ben bir anda soruyu unuttum. Dolayısıyla yani farklı türlü kullanmış gibi sanki önce bir algıladım. Aklıma öyle geldi. Sonradan tamam. Burası sıfat. Yani doğru kelimesi sıfat olarak Edirne'de kullanılmış oldu. Kusura bakmayın. Hadi bakalım 9'da devam ediyoruz. Ayşe cümlenin hangisinde soru anlamı soru sıfatıyla sağlanmıştır? Bak arkadaşlar. Böyle sorular gelir mi? Hem gelir hem de öğreticidir arkadaşlar. Yani bu şekilde ya hocam bunlar çok basit falan demeyin bana. Çünkü bunlar arkadaşlar aynı zamanda öğreticidir. Bak diyelim. Yani bu konuyu öğrenip öğrenmediğini sorguluyor. Dolayısıyla 9'a baktığımızda soru anlamı taşıyan kelimeler neyse altını çizeceğim. Bir de şunu unutma. M ekini gördün mü? M ekini gördün mü? Şunu. M ekini gördüysen veya mısın, misin, musun ekini gördüysen soru anlamı bunlar da sağlanır. Çünkü bunlar edattır abi. Baskın olan öge bunlardır. İstediği kadar 5N 1K olsun. Eğer bunlar varsa soru edatıyla sağlanmıştır diyeceksin. Buraya kadar nasıl geldin? Soru anlamı taşıyan kelime nasıl mı? Evet. Nasıl geldin? Hemen cevap vereceksin. Kötü geldin veya iyi geldin. Şimdi soruyorum ben. Nasıl geldin? İyi geldin. Gelmek fiil mi? Fiil. O zaman bu verdiğim cevap nasıl sorusunun zarfıdır.
Mantığını anladın değil mi? Peki bu zarfla sağlanmış. Ben sıfatı arıyorum. Kafan karışmasın. Yukarıda benim kafam gibi karışmasın. Şimdi hangi elbiseyi almış bilen var mı? Şimdi burada bak dikkat et. Şu hatırlatmayı sana söyledim. Şimdi burada aynısını uygulayacağız. Hangi sözcüğü 5N 1, 1 K'den bir tanesi mi? Evet. Peki burada m ele de var mı? Var. Peki bana şunu söyle. Hangisi soru anlamı sağlanmıştır dediğinde ne yapacaksın? Tabii ki bunu işaretleyeceksin. Soru anlamı edatla sağlanmıştır. Yani mı edat ile sağlanmıştır diyeceksin. Şununla değil. Hangi değil. Umarım mantığını anladın. O zaman Adana Bursa'yı eliyorum. Kaç soru sordum biliyor musun? Bak kaç ve musun. Soru anlamı bununla sağlanmıştır diyeceksin. Edatla yani edeceksin. Nasıl bir insan olduğunu herkes bilir mi? Soru anlamı edatla gitti. Bak nasıl. Normalde sıfatı verir ha. Annem ne gün gelecekmiş? Bak işte burada mı mi mu mü yok. Ne gün? Şu gün. Gün isim mi? İsim. Peki hangi gün? Şu gün. Bu da işaret sıfatının sorusu mu? Evet. Şu işaret sıfatı yerine geçiyor. O zaman bunu karşıladığı için neye ben ne diyorum? Soru anlamı soru sıfatıyla sağlanmıştır diyeceğim. Cevabı Edirne yapıştırıp gideceğim. Umarım mantığını anladın. Peki. Şimdi bana ne diyor burada? Aşağı cümlenin hangisine adlaşım sıfatı yer verilmiştir? Adlaşım sıfatının ne olduğunu biliyorsun. Ufak bir hatırlatma yapayım. Şimdi normalde sıfat tamlamalarında tamlayan ve tamlanan vardır. Doğru mu? Doğru. Buradaki tamlayan unsuru eğer çekim eki varsa bile bunun yanında tamlanan unsur düşecek, çekim eki buraya gelecek. Mesela beyaz çamaşırları beyazları gibi düşün. Sorulabilir sorular sorarsan daha iyi olur. Nasıl sorular? Sorulabilir sorular. Dikkat et. Burası arkadaşlar normal niteleme sıfatıdır. Peki ben bunu neden anlıyorum? Çünkü ismi sorduğumda sorusunu anlıyorum. Bu bir. İki. R2'ni görüyor musun? Ir, ir, ur, ür, R2. Sıfat yapım ekidir. Dolayısıyla burasını eledim. Geçmiş güne takılmanın bir anlamı yok. Nasıl gün? Geçmiş gün. Tamlayan tamlanan var. Dikkat et. Bak burası tamlayan, burası tamlanan, burası tamlayan, burası tamlanan. Tamlanan düşmemiş. Eliyorum. Güzel günlerde sizi yine ağırlamak isteriz. Nasıl gün? Güzel gün. Burada bir şey yok. Güzel çalışmadan dolayı tebrik ediyorum hepinizi. Nasıl çalışma? Güzel çalışma. Bak bunu da eledim. Bazılarını bu okulda görmek istemiyorum. Bazılarını mı? Mesela bu ne olabilir? Bazı çocukları. Bazı çocukları. Bak. Hangi çocuk? Bazı çocuk. Burası belirsizlik bildirdiği için belirsiz sıfattır. Hangi çocuk? Bazı çocuk diyoruz ya. Bak çocuk kelimesi gitmiş. Buradaki çekim eki buraya gelmiş. Cevap ne oldu arkadaşlar? Edirne oldu. Aman diyeyim dikkat. Ha? Hadi bakalım. Neredeyiz? 11'deyiz galiba son soru. Bir kelimesi. Diğerlerini farklı bir türde kullanmış. Bak bu geneldir işte. Bir kelimesi arkadaşlar ÖSYM bir kelimesini çok sever. Tamam mı? Onun dışında. Bakalım. 1, 1, 1, 1, 1. Senin babana 1, 1, 1 söyleyeceğim diyoruz. Yani ufakken böyle bir tekerleme vardı. Çocukları kandırmak için. Bir sana yandım ben, bir sana insansız, bir sana aldandım ben, bir sana kitapsız. Arkadaşlar bu kime ait?
Değil mi? Bir şarkıcımızı ya dilimin ucuna getiremedim. Erkan neydi? Neyse önemli değil. Erkan Şengül müydü? Yok ya pardon. Neyse ya arkadaşlar önemli değil. Aklıma gelmedi birden. Bak buradaki bir kelimeleri arkadaşlar. Bir kelime lütfen dikkat et. Buradaki bir kelimeleri tek sadece. Tek sadece anlamında kullan. Dilersen bir bak. Tek sana yandım ben. Sadece sana yandım ben. Bak hepsine uyuyorlar. Hepsi aynı mantık. Adana, Bursa, Ceyhan, Deniz hep aynı. Sadece tek anlamında kullanıldığı için edattır. Bir kelime. Ama burada bir gün derken belirsizlik mi bildiriyor? O günün ne olduğuyla ilgili. Evet, o zaman burası belgisiz sıfattır. O zaman cevap ne olur arkadaşlar? Edirne olduğu çünkü Edirne sıfat görevini. Diğerlerinde edat, burada sıfat. Ha, bir kelimesi zamir olarak da kullanılabilirdi. Biri bana gelsin, o da sensin dediğimde başka kime geliyor. O zaman buradaki zamir olarak kullanılabilirdi. Öyle mi? Veya sayı anlamında kullanılabilir. Bir sakız alayım. Kaç sakız? Bir sakız. Dolayısıyla buradaki bir nedir? Sıfattır. Değil mi? Sayı sıfatıdır. Ama burada belirsizlik olarak kullanıldığı için, diğerlerinde edat olarak kullanıldığı için cevabımız Edirne oldu arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi bak bir ne yapıyoruz? Tabii ki rehberi yapacağız. Şimdi arkadaşlar ben seni buraya kadar getirdim. Yani sıfatları artık öğrendin. İsim tamlamasını öğrendin. Sıfat tamlamasını öğrendin. Buraya kadar bir sıkıntımız yok. Ta ki arkadaşlar ses yazım, noktalama, ekler, kökler, sözcük yapısı, bunlar arkadaşlar emin ol en az 3 ya da artı 4 net getiren yerlerle ilgili soru yaptık. Bundan işledik, sorularımızı çözdük. Şimdi arkadaşlar senin burada yapman gereken nokta şu. Bak ben sıfatlara kadar geldim. Bundan sonra arkadaşlar işleyeceğimiz zamir, zarf olacaktır. Dolayısıyla sözcükleri bittiğinde diğerlerine geçeceğiz tabii ki. Sen burada yapman gereken nokta şu. Eğer buraya kadar, yani en baştan dil bilgisinin en başından buraya kadar herhangi bir konuda bak, tek bir yanlışın bile varsa, bak diyelim bir ya da iki demiyorum ha, tek bir tane yanlışın varsa ne yapıyorsun? Tekrar ediyorsun. Tekrar ediyorsun abicim. Bak bunun lamıcımı yok. Yani hayat senin hayatın, hayat şakaya gelmez. Dolayısıyla hafife kesinlikle alma. Bir tane bile soru kaçırmanı istemiyorum. Dolayısıyla ne yapacaksın? Tekrar edeceksin. Tekrar ettin güzel. Ne yapacaksın yine? Test çözeceksin. Olay mantığı bundan ibaret. Ne kadar test çözersen çöz, senin için daha iyidir. Ne kadar soru çözersen çöz, senin için daha iyidir. Umarım mantığını anladın. Peki. Buraya kadar herhangi bir sıkıntın yok. Ne yapıyorsun o zaman? Hemen bir takip ediyorsun. Bir de beğeni yapıyorsun. Bir de yorum yapıyorsun. Ne kadar yorum yaparsan o kadar çok arkadaşlar ne yapıyormuş? YouTube galiba insanlara gösteriyormuş. Tabii ki ben nasıl diyeyim sana, senin için yapıyorum ben arkadaşlar. Herhangi bir beklentim falan bir şey yok ama amacım şu, daha çok geniş kitleye hitap edebilmek. Dolayısıyla bu beni motive ediyor. Sen de bunu tabii ki yaparsan benim için sevinirim. Görüşmek üzere.